Nereye? Çıkıyor muydun?
Çıkıyorum tabii, ne sandın? Bak neresi burası? Pastane. Sabahçı kahvesi değil. Üç saattir burada seni bekliyorum.
Sen beni mi bekliyorsun ya burada?
Müşteri de vardı tabii. Niye seni bekleyeyim? Erkek adam verdiği saatte gelir. Bu bir nezaket kuralıdır. Başkasına yapma diye söylüyorum. Arkandan hödük derler sonra.
Sen ne güzel olmuşsun ya bugün. Böyle kırmızı ruj falan. Bravo yani. Müşteriler falan bu telaş içinde atlamamışsın.
Herhalde. İnsanlarla yüz yüze bakıyorum yani. Müşteriye saygı. Bakımlı olacağım tabii.
Ben geliyorum diye değil yani.
Senin kız geldi bugün. İade ziyaret falan bir şeyler e, vızırdadı. Sen geç kalmayacak mısın?
E tamam. Gideyim madem, haklısın. Bekletmeyelim kızı ya. Arkamdan hödüklemesinler sonra değil mi?
Sen niye oyalıyorsun bu kızı? Ha? Kız da bir triplere girmiş, kendi kendine gelin güvey olmuş.
Ne biliyorsun oyaladığımı?
Evlenmek istemediğin kızın evine gidip Allah'ın emriyle istedin ya. Yazık, günah. Yiğit var önünde, biraz örnek al. Bak Sibel'le Kübra'nın ahını aldı, iki yakası bir araya gelmiyor. O kızın ahını alacaksın, ahını.
Belki gerçekten evleneceğim o kızla.
Ya bırak, ben senin ciğerini biliyorum. Ne evlenmesi?
Var mısın lan iddiaya?
Ne iddiası?
Ya sen bana evet diyeceksin ya da ben gideceğim bu kızla evleneceğim.
Ne eveti?
Hala anlamazlığa gel ya Derya. Tamam. Sen bilirsin.
Ben bileceğim tabii. İnsan inadından evlenir mi be? Hayır, bu manyağın teki gider evlenir de. Öf bana ne ya, ne yaparsa yapsın. Bir de onunla mı uğraşacağım?
Sağ olasın kızım. Sen de geldiğinden beri hiç oturmadın.
Ee Selim Bey oğlum. Köşedeki kuyumcu dükkanı seninmiş, hayırlı olsun. Nasıl bari? İş oluyor mu mahallede?
Tabii yani arkadaşlarla bizim ortak orası.
Hı.
Geçinip gidiyoruz işte ya, kazanıyoruz.
Vallahi biz memurduk. Ne uzadık ne kısaldık. Hiçbir şey olmadık. En geçerli meslek esnaflık. En doğru işi yapmışsın evladım. Şimdi zaten esnafa başka bir şey diyorlar. Ne diyorlardı hanım, hatırlıyor musun? Tamam tamam. Serbest girişimci.
Tabii tabii, evet tabii.
Oğlum ne oluyor sana?
Ay. Ay ya bilmiyorum ki anneciğim.
Ay sakın zehirlenmiş olmasın.
Ay yok canım.
Pasta bayat mı çıktı acaba? Ya ne yapsak, hastaneye falan mı gitsek? Ben çilekli seversin diye düşünmüştüm ama...
Çilekli mi?
Selim'in çileğe alerjisi var.
Ya ben... Ben bilemedim ki.
Sen nereden çıkardın ki benim çilek sevdiğimi?
Nereden çıkaracağım? Derya söyledi.
Beni öldürmeye karar verdi sonunda demek. Selamun aleyküm kızlar.
Selim?
Aa, ay oğlum ne oldu suratına senin? Pençe pençe olmuşsun.
Bir şeyim yok Neriman ablacığım. İlacımı aldım. Bir iki saate bir şeyim kalmaz. Çilekli pastanız çok güzelmiş de bir teşekkür edeyim demeye geldim.
Yarasın.
Selim'cim senin çileğe alerjin yok mu? Hani yani kız bilmeden aldı diyelim de sen niye yiyorsun?
Nişanlım elleriyle yedirdi. Elinden zehir olsa yerim, zehir. Kız aklımı başımdan aldı. Ah ah Münevver ah.
Geri zekalı. Sen ilk önce nişanlının adını öğren. Mürüvvet bir kere kızın adı, Mürüvvet.
İşte kız artık beni nasıl etkilediyse ayaklarım yere sağlam basmıyor be. Geçtim adını hatırlamayı.
Vallahi kız şimdiden neşenizi yerinize getirdi gibi duruyor. Ama Selim oğlum ya. Yani çok da güzel kız. Hiç mi acımıyorsun?
Niye öyle dedin Neriman abla?
E yavrum sen serserisin sonuçta. Yani senden aile babası olmaz ki.
Ee, nasıl geçti dün gece? Sen tabii böyle hoş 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 kaşındın kızın karşısında. Karizman çizildi.
Aksine iyi bile oldu. Kız nasıl şefkatliymiş, nasıl ilgilendi benimle bir bilsen. Ee, Derya'cığım, senden bir şey rica edeceğim. Nişanlım çeyiz için alışverişe gidiyor da. Rica etsem sen de onunla birlikte gider misin?
Yok artık ya. Höh yani.
Niye? Bir şey rica ettim ya. Ne var kızı yalnız bırakmasan?
Ha, benim de başka derdim yoktu zaten. Derdim başımdan aşkın, ben de şey düşünüyordum. Aman müzeyene gideyim de pazen gecelik bakayım.
Münevver.
Ben giderim. Mürüvvetle. Hı hı. Ben de gelirim. Biz kız kıza çok eğleniriz Derya'yla, değil mi?
Ne oldu sana böyle kelebekler falan? Bu da ayrı bir ruh hastası.
Aman niye? Selim'cim, sen hiç merak etme. Biz senin nişanlını yalnız bırakmayız tatlım.
Sağ ol Kübra'cığım.
Ay Mürvet, baksana bu nasıl?
Ay tatlım benim. Onu dünya evine girerken değil, huzur evine girerken giyerim anca.
<laughs> Merak etme, Selim'le evlenince erken çökeceksin zaten. Fazla beklemez gardırobunda.
Sizin tanıdığınız Selim'le benim tanıyacağım Selim bir değil ki.
Bak hemen anlamış kız, görüyor musun? Doğru söylüyorsun. Selim'de kişilik bölünmesi var.
Bak, sizin çocukluğunuz birlikte geçtiğinden dolayı Selim size özenle davranmıyordur. Ama beni direkt müstakbel karısı olarak görüyor. Yani gözümde kral gibi olmak isteyecektir. Göreceksiniz bak, dünyayı ayaklarımın altına serecektir. Pardon. Şunun başka rengi var mı acaba?
Tabii, hemen bakıyorum.
Bu arada erkekler o elinde tuttuğun gibi şeylerden pek hoşlanmazlar canım.
Kübra dışarı çıkalım mı? Almam lazım. Hem erkekler nelerden hoşlanır? Daha kaç fırın ekmek yememiz gerekir öğrenmek için onu konuşuruz.
Derya, bizim bugün Emir'le evlilik yıl dönümümüz.
Aa, ne çabuk geçti ya bir yıl. Ben Emir'le Kübra'nın nikah şahidiydim de.
Hmm, tebrik ederim.
Sağ ol.
Ha, bu arada Selim dedi ki bizim nikah şahidimiz de sen olacakmışsın. Ay, nice mutlu yıllarımızda hep yanımızda olursun inşallah.
İnşallah maşallah. Biliyor musun telaş yapmıştım ben de. Ay dedim iki dakikadır Mürvet dedim evlilikten bahsetmedi. Acaba acil servise mi kaldırsak dedim. Neyse ki bahsettin kız.
Derya biz çıkalım hadi. Tatlım, biz seni dışarıda bekleyelim. Senin malum işin uzun.
Ya, Emir'e bir sürpriz yapayım diyorum da böyle değişik bir şey. Ne yapsam acaba, aklıma da gelmiyor Derya. Derya'cığım bir akıl versene şu arkadaşına.
Ne haklı?
Ya Emir diyorum. Emir'e sürpriz.
Ha. Sevdiği yemekleri yap.
Aa! Ne güzel fikir. Değil mi? Düşünsene ben yemek yapmışım. Emir de gelmiş, bir bakmış. Ne güzel sürpriz. Ne şaşırır ya, değil mi?
<laughs> Ay haklısın ya. Ay şimdi düşündüm de Emir'i. Eve bir geliyor sürpriz diyorsun. Masada musakka var. <laughs> Çok tuhaf olur. Tamam hakikaten haklısın. Hem erkekler böyle şeylerden pek hoşlanmazlar tatlım. Aklında olsun.
Bana bak. Sen bu kıza niye bu kadar taktın?
Niye ben takayım canım? Ben niye takayım onu? O benim dengim mi? Sinirimi bozuyor sadece. Böyle ailesinin içinde. Hanım hanımcık. Bize gelince aşk doktoru kesildi ya. Fakat nasıl havaya girmiş ha? Pastalar ısmarlandı, çeyizler bakıldı, dantelli gecelikler alındı.
E ne var işte? Demek ki birbirlerinden eminler.
Saçma sapan konuşup benim sinirimi bozma Kübra iyice bak. Yıl kaç olmuş? Sen hiç gördün mü Selim'le Mürvet'in bir kere bile baş başa buluştuklarını? Eminlermişmiş. Neye, neye emin? Neredeyse gidecek, gelinlik siparişi verecek kız. Utanmasa.
Buldum. Vallahi buldum. Kalk, kalk gidiyoruz Derya. Sürprizi buldum.
Nereye?
Ya sen soru sorma, kalk. Nereye ödesek ki bunları? Kasadan öderiz. Ben ödeyip geliyorum.
Ne buldun bana da söyle.
Anneciğim bu ne ya? Ya yemin ederim taşıyan var diye bütün marketi satın almışsın.
Ne yapayım oğlum? Düğün üstü gelenimiz gidenimiz çok olur. Her şey elimin altında olsun.
Ne demek ya düğün üstü?
Saf mısın oğlum sen? Kızı gittik istedik. Aile gelip gidiyor. Kız çeyiz düzüyor. E daha ne?
Ya anne. Ben kızı tanımıyorum bile ya daha.
Oğlum kız seni bir tanısa alır mı sanıyorsun Allah aşkına? Haytanın birisin. Sen bir an önce nikah gününü almaya bak.
Ne nikah ya? Nikah ne ki?
Oğlum bu iş dillendi bir kere. O kızın da bir gururu var. Dün gittik kızı istedik. Bugün yokuşa sürüyoruz denmez.
Sen koyarsın içeri. İşim var benim.
Kim o?
Benim.
Aa. Hayırdır? Geç.
Yok. Sen gel.
Kimmiş gelen Derya?
Selim gelmiş Neriman ablacığım geliyor. Aa, ne oluyor be?
Ya hadi.
Ne oluyor gece gece? Bir şey mi oldu? Niye sıkıyorsun oğlum elimi?
Ben şeye geldim. Nikah günü alacağız da.
Ee,
Hangi gün uygunsun Derya? Onu sormaya geldim. Hani nikah şahidim olacaksın ya malum.
ben her gün uygunum Selim'cim. Yeter ki sen iste.
Ben ne istiyorum biliyor musun Derya?
Ne yapıyorsun be? Bir gören olacak. İyice tuhaflaştın sen ha. De- delirdin. Öpüştük resmen ya.
Ne var ya? Allah Allah. Ağzımdan kaçtı.
Geri zekalı. Ağzımdan kaçtı diyor bir de. Hasta ruh. Aptal ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.